İstanbul'a ben geldiğim, çalıştığım senelerde gecede iki iş veya üç iş yapıyordum. İstanbul üç milyondu ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Hı hı.
Yedi gece açıktı. Şimdi İstanbul otuz milyon, iki gece açık gazino yok.
Doğru.
Koronadan sonra yüzde doksanı kapandı ve müzisyenler aletlerini sattı. İntihar edenler oldu, belki duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur. Yani müzik dünyası yerle bir oldu. Şu anda bir dizi furyası var. Çünkü her kanal dizi çekiyor. Bütün tiyatrocular, oyuncular para kazanıyor. Gerçek bu. Fakat müzisyenler aç.
Hocam şu var, müzik dünyası bir de dejenere oldu. Yani hep e, genel anlamda eski şarkılar.
Altı aylık şarkılar diyorum ben onlara. Şöyle söyleyeyim Füsun.
Evet.
Allah'a şükür e, ayda dört beş kez sahne alıyorum. Herkesin söylediği şarkıların hepsi otuz kırk senelik. Bak ben konsere gidiyorum. Benim Güle Güle Sana'yı söylüyorum. Bakıyorum on beşlik de söylüyor, yirmilik de söylüyor, kırklık da söylüyor.
Hı hı.
Dertlerimi zincir yaptım söylüyorum, gene aynı.
Evet.
Aşk, Aşkın Mapushane Haluk Levent okudu, Haluk Levent oldu. Dertlerimi zincir yaptığımı Kutsi okudu onunla, Kutsi oldu.
Hı hı.
Güle Güle Sana'yı da yirmiden fazla insan yapmış.
Evet.
Kadın, erkek.
Ama siz hocam ilk e, Güle Güle Sana değil de Serserim herhalde ilk onu yurt dışında e, hangi e, e, ülkede e, heh, Norveçli, evet.
Nor- Norveçli bir gruba sattım. E, yirmi, yirmi dört sene falan oldu. Deriz ya.
Country, e, ilk country müziği zaten siz getirdiniz hocam.
Beste de benim, sözü de benim. Hala e, geçenlerde Arap ülkesi istedi şirketimden, D M C'den.
Hı hı.
Pazarlıktayız.
Oo, süper.
E, <laughs> ve onun aranjörü de Özkan Turgay.
<laughs> Çok iyi.
Şu anda dünya çapında aranjör. Bütün Avrupa'da çalışıyor.
Hı.
Fakat dört enstrümanla harika bir altyapı yaptı. Hani hakikaten çok değerli bir insan. Şu anda Avrupa çapında bir insan. Sezen Cumhur Önal'la çalıştım.
Çok iyi. Çok
Rahmetli Fecri Ebcioğlu, Fikret Şenes, Sezen Aksu'dan okudum. Bağ Boğduroğlu'ndan okudum. Daha kimlerden okumadım ki yani?
Hı hı.
Ha, Orhan, Orhan,
Müslüm Gürses'ten de okudunuz değil mi? Orhan Gencebay. Müslüm Gürses'ten okudunuz mu?
hayır. Orhan'ın hatasız kulu olmaz için şirketimi değiştiririm. Çünkü Orhan dedi ki ben Melodi Plak'tayım. Onlar Kervan Plak.
Hı.
Rahmetli Yaşar Kekova ortak.
Evet.
Aradım Orhan'ı, dedim şu şeyi bana verir misin? Hatasız kul olmazı vermem dedi.
Hı hı.
İstiyorsan çok gel benim şirkete oku dedi. O şarkının aşkına şeye geçtim.
Hı.
Arabesk yaptığım tek şarkıdır. Bizim jenerasyondan e, şey, Sezen falan bizden sonra.
Erol Evgin var. Onu onu soracağım.
Salim Dündar,
Ha, Salim Dündar var. Evet, evet.
Salim Dündar, Ajda, ben, Selçuk Alagöz ama hiç e, çalışmıyor, hastalıklar geçirdi falan. Geçen gece Ajda'nın konserine gittim. Vallahi altı bin kişi vardı. Yani muhteşem bir şov hazırlamış falan.
Evet.
Maalesef Cem Karaca, Barış Manço, Ferdi Özbeğen, Berkant, daha e, mesela Kayahan, yeri dolmayacak insanlar, Cem Karaca.
Berkant, Kayahan, Kayahan. Çok, çok, çok.
Biz Paris'e konsere gittik olimpiyada. Bütün bu saydıklarım var. Yani on altı on yedi kişiyiz. E, resimlerimiz de var.
Ne güzel.
Cem de var, Barış da var, Ajda da var, Nüket de var.
Hı hı.
Birkaç kişi daha varız. on altı on yedi. Hepimiz arkadaşlık.